Hazırlıkta bir arkadaşım ilk önce Amerikan futboluna girdi. Ben çok onu hep şey yapıyordum ya, girilir mi Amerikan futboluna falan gibisinden konuşuyordum onunla. Sonra bir gün idmanımıza gelir misin dedi. Gelirim dedim. Gittim idmanlarına. Baktım orada tam benlik bir spor. Dedim ki direkt ben de giriyorum. Üstüm başımda ne varsa direkt normal ayakkabı, pantolonla falan idmana girdim. Ondan sonra daha da bırakamadım.
Üniversite 2. sınıfın ilk döneminde Dolapdere kampüsünde standlarını gördüm. Yapabileceğimi düşündüm. O akşam da antrenmanlara başladım. O gün bugündür 5 yıldır oynuyorum.
İzmir'den geliyorum ben buraya. İzmirliyim. İzmir'de arkadaşlarıma hep diyordum daha önce. Kesin işte bir Amerikan futbolu takım varsa kesin gireceğim, oynayacağım diye. Hazırlıkta ilk günde direkt gördüm. Baktım stand falan. Adımı yazdırdım. İlk günden beri de devam ediyorum yani. Öncesinden bir hevesim vardı öyle. Sonradan oluşan bir hevesim olmadı.
Amerikan futbolu fiziğe dayalı olarak gözükse de bir o kadar da beyin işi aslında. Hani oyunları bilmeniz gerek, bilgili olmanız da lazım. Sadece güç de yeterli değil aslına bakarsanız. Ciddi bir sakatlık yaşamadım. Ufak tefek sakatlıklar illaki yaşıyoruz.
Ya bacağında menisküs çıkar ya kis çıkar, o çıkar, bu çıkar. İlla ki yani bu sporun da öyle bir yanı da var yani kısacası.
Ya maçta bunu keşke yani burnum kanasaydı şu dizimden yaşadığım hani sakatlığı yaşamasaydım. Benim dizimden sakatlık yaşadım. Bayağı büyük de bir sakatlık. Ön çapraz bağlarım koptu. Ameliyat olmak durumunda kaldım. Ameliyat oldum ama hala da eskisi kadar efektif performans <laughs> alamıyorum dizimden.
Bu sezon ilk maç, Spartans maçı. Geçen sene oynadığımız maçla bu sene oynadığımız maça bakarsak gene bizde bir gelişme olduğunu görebiliriz rahatlıkla.
Rakibimiz güçlüydü aslında.
Zor bir formasyona karşı oynadık.
Her senenin en zor maçı, ben hep öyle derim, ilk maç diye. Çünkü yeni arkadaşlar katılıyor aramıza. Amerikan futbolu zor da bir oyun, değişik de bir oyun. Bilemiyor insanlar. Hani kural, hani en basitinden kurallarını oynamayı değil, oyunun mantığını değil, kurallarını bilmiyor insanlar. Hani her şeyden önce onların öğrenilmesi, onların tamamen oturabilmesi için bir maça çıkılması gerekiyor. Biz şanslıydık. Hani bir hazırlık maçı <laughs> falan yapmıştık ben ilk senemde de. Bu sene aramıza katılanlar çok şanslı olamadı. Bu sene pat diye maça çıktık ama iyi iş çıkardılar, kazandık.
Oyuncuların her sene daha çok kendine güvendiğini, sahada daha emin durduklarını görebiliyoruz zaten. Bu emin duruş ve kendine güven de galibiyeti getirdi bize. Ki biz yenmeyi bilen bir takımız. 5 yılda sadece 4 mağlubiyetimiz var. Bu da iyi bir istatistik. Hep daha iyi olmalıyız. Çıtasını hep yükseltiyoruz. Bunun da temeli çalışmaktan geçiyor. İdmanlarla.
Antrenmanlar çok zor. <laughs> Antrenmanlar inan çok zor. Yani çünkü kar oluyor, kış oluyor, soğuk oluyor, yağmur oluyor, çamur oluyor. Hani her türlü antrenmana gitmek zorundasın yani. Hani çünkü hele bir de hani başarılı olmak istiyorsan bir şeylerden fedakarlık yapıp hani o idmanlara gidip başarılı olmak istiyorsan hani kendine zaman ayırman gerekiyor. Amerikan futboluna zaman ayırman gerekiyor. Bunun yanında idmana gidip sadece hani o hava soğuktu işte koştuk, yorulduk, terledik. Olay da o değil. Hani kontak sporu, her an bir çarpışma, her an bir şey. O zor oluyor tabii. İdmandan sonra gidip hani evde ayaklarını uzattın mı bir de çıkıyor zaten onun da ağrısı.
Bilgi Hunters'ta olmak bir ayrıcalık. Hani bu üniversitedeki 7. yılım. Üniversitede işte ilk 2 yıl Hunters'ta değildim. Bir de ondan sonraki 5 yılım var. Gerçekten iki ayrı bir dönem. Milattan önce ve milattan sonra gibi.
Bilgi Hunters'ta oynamak diğer hiçbir şeye benim için en azından değişemeyeceğim bir duygu. Belki farklı takıma gittim diye böyle düşünüyorum ama hiç böyle bir ortam yok. Bilgi'deki gibi bir ortam yok yani. Hani orada mesela 3 kişi gittik biz oraya. Ben kendi arkadaşlarımı gaza getiriyordum ki yani onlar da beni gaza getiriyordu ki ben bazı şeyleri yapayım. İşte gideyim daha istekli oynayayım. Yani öteki türlü hiç Bilgi'deki gibi bir verim, bir ortam hiçbir şey yoktu yani. Bilgi çok farklı yani kesinlikle.
Bilgi Hunters'ta oynamak çok <laughs> enteresan bir duygu. Yani o kadar ucu açık bir soru ki. Yani şimdi ben de zaten 5. senem. Hani bu 5 senede yaşadıklarımızı, yaptıklarımızı falan <laughs> düşününce hani Bilgi Hunters'ta oynamak paha biçilemez bir şey deyip hani kestirip de atılabilir aslında ama hani çok geniş bir şey. Hani çünkü 5 senedir hani ben bir de ailem de burada olmadığı için özellikle benim ailem bu insanlar oldu yani hani takımdaki insanlar oldu. Haftada 3-4 gün ben onları görüyordum. Hani ailemi görmediğim kadar onları görüyorum sonuçta.
Bizim Takım olgusu sadece saha içinde değil, saha dışında da var. Hani tüm hayatımızda var. Hani bu 5 yılda kocaman bir aile olduk. Hani devamlı bazı oyuncular mezun olsa da aramızdan kopamıyor. Yani çok büyük bir yer ediyor hayatımda Bilgi Hunters'ta. Bir kere kanınıza karıştı mı çıkamıyorsunuz işin içinden.